Seyhan'ın Mutfak Aşkı'ndan hepinize yeniden merhabalar diliyorum. Siz değerli izleyicilerime her zaman olduğu gibi sevgilerimi, saygılarımı ve selamlarımı da sunuyorum. Görmüş olduğunuz gibi dört adet dört yüz gramlık kavanozlara yapmış, hazırlamış olduğum kış için hazırlık salamura e, yapraklarımı görüyorsunuz. Bu şekilde sadece bir kiloluk yapraktan sizlere göstermiş olduğum. Bakın inceliğine de o kadar da güzel ki Allah tabii ki yemek nasip etsin bizlere inşallah ve de yapacak olan herkese. Bu şekilde taze taze çok güzel yapraklarımız var. Ee, hemen yapım aşamasına geçelim. Şöyle lavabo tezgahın üzerine koymuş olduğum ve böyle bir leğene tabii ki su doldurmuş olduğum yaprakları içine böyle atıyorum, gördüğünüz gibi koyuyorum. Mümkün olduğunca hepsini şöyle tek tek, hepsine de su değsin, aralarında hani değmeyen kalmasın. Bu şekilde yıkayıp yıkayıp şöyle de suyunu tamamıyla sıkmaya da çalışıyorum. Mümkün olduğunca suyunu iyice sıkalım. Çünkü sıcak su koyacağız kavanozlara. Yapraklarımızı böyle bastırdıktan, koyduktan sonra içine. Bu yüzden e, soğuk suyun içinde kalmaması gerekiyor. Bu şekilde bir yıkama işlemi yapalım. Su kirlenirse döküp tekrardan yenisini hazırlayalım. Ve şöyle gösteriyorum ama bulanık göstermiş kamera. dört yüz gramlık zeytin e, kavanozlarım var benim. Küçük, yani küçük kavanozlar. Yarım kiloluk diyebilirim. Ben onlara bu sene yapmak istedim. Geçen seneden e, büyük bir kavanoz, bayağı büyük bir kavanoz. Belki e, iki üç kiloluk bir kavanoz olabilir veya dört kiloluk da olabilir. Yani dediğim gibi büyük bir kavanoz, e, yaprak salamurası arttı. Bu yüzden ben bu sene böyle az yapmak istedim. Sadece bir kiloluk ve de sizlere farklı bir yöntemle e, yapmak istedim. Az, e, e, dediğim gibi az yaprak ile bu işlemi yapmaya başlıyorum. Şöyle e, kavanozuma bu şekilde bakın kıvırma yönteminde görüyorsunuz. Böyle iki, ikiye, üçe, dörde, beşe böyle rulo yapar gibi defalarca kıvırmaya hiç gerek yok. Sadece sağdan katlıyorum, soldan katlıyorum ve de ortadan ikiye böyle bu şekilde hani katlıyorum. Ve de salamuralık tuzumuz var. Yani iri tuz. Buna da dikkat edin. İyotlu tuz olmasın. İyot tuzu. Ve dört tane, sizlere beş tane kavanoz gösterdim ama sadece e, tamı tamına da böyle ağzına kadar hepsine de beş, e, dört tane kavanoza e, oldu. bir kiloluk almış olduğum yapraklar ve de bir yemek kaşığı bakın bu şekilde salamuralık tuz, tekrar söylüyorum sizlere, tekrar hatırlatıyorum. E, ince tuz olmasın, billur tuz gibi hani ince tuz asla olmasın, yoksa yapraklarınız kesinlikle yüzde yüz bozulur. Böyle iri, e, zaten pazar yerlerinde vardır veya marketlerde de satılıyor olabilir.
Ben e, pazar yerinden almıştım bu tuzu. Bu şekilde e, kaynatmış olduğumuz, soğuk koymuyoruz, kaynatmış olduğumuz sudan böyle yavaş yavaş koyuyorum. Dibine çöktükçe su tekrardan şöyle ilave yapıyorum. Böyle bir yanda da suyu koymayalım ki tuzlar dışına doğru taşmasın. Şöyle biraz da kaşıkla bastırmak istedim. Ben yine böyle çok taşırmadan hepsini böyle bir bastırma işlemi yaptıktan sonra şöyle bakıyorum etrafına, hani suyu yeterli mi, altına inmiş mi biraz diyerekten. E, ve artık kapaklarını kavanozların kapatma vakti geldi. Ve e, şuna da aslında siz dikkat ederseniz hani daha iyi olur. Sıfır kapak kullanırsanız ve de kapaklarınızı kaynatırsanız e, vakumlanma işlemi, yani böyle hava almayacak şekilde daha verimli olur. Ben e, hem kavanozlar kullanılmış hem kapakları işte bir defalık kullanılmış kapaklar kullanıyorum. Yalnız e, telefonumun şarjı bitmişti ve ben e, o sırada çekimleri yapamadım. Daha iyi vakumlansın diyerekten bu işlemi sizlere göstermeden evvel, yani bu hallerini göstermeden evvel tencerede kaynattım ben. E, kavanozları ile birlikte kaynattım. Bayağı işte on on beş dakika kadar kaynattım ve vakumlanma işlemi, bakın bu şekilde de ters çevirdim. E, vakumlanma işlemi nasıl olur? Şu gördüğünüz kapakların içine doğru daha hala sıcak ve tam bir vakumlanma işlemi, hani bir ertesi, yani tamamıyla kavanoz soğuduktan sonra anlaşılır. E, bu şekilde içine göçmüş olması gerekir ve e, hiç hava kalmamış ve de vakumlanmış. Birkaç senede saklamış olursunuz o yöntemle. Ben videomun sonuna geldim. Bana destek amaçlı videomu so- sosyal medyada paylaşabilirsiniz. Çok daha fazla kişiye bu pratik tarif ulaşmış olacaktır. E, yorumlarınızı bekliyorum. Abone olalım değilseniz. Like atalım. Hoşça kalın.